Hello friends. Merhaba arkadaşlar. My name is Pofuduk. Benim ismim Pofuduk. How are you? Nasılsınız? I am great. Ben harikayım. What can you do? Sen ne yapabilirsin? I can sing. Ben şarkı söyleyebilirim. I can swim. Ben yüzebilirim. I can read a book. Ben kitap okuyabilirim. I can ride a bike. Ben bisiklet binebilirim. I can run. Ben koşabilirim. What can't you do? Sen ne yapamazsın? I can't fly. Ben uçamam. I can't cook. Ben pişiremem. I can't play football. Ben futbol oynayamam. Let's repeat. Haydi tekrar edelim. What can you do? Sen ne yapabilirsin? I can sing. Ben şarkı söyleyebilirim. I can swim. Ben yüzebilirim. I can read a book. Ben kitap okuyabilirim. I can ride a bike. Ben bisiklet binebilirim. I can run. Ben koşabilirim. What can't you do? Sen ne yapamazsın? I can't fly. Ben uçamam. I can't cook. Ben pişiremem. I can't play football. Ben futbol oynayamam. See you. Görüşürüz. Take care. Kendinize iyi bakın.